dört kaşık şeker koydum. Herhalde yeterli olur. Biraz da tarçınımı dökeyim hazır açmışken. Evet. Tarçını arzunuza göre, isterseniz çok, isterseniz az. Bunu güzelce karıştırıp harmanlayacağım. Böylece tarçın, şeker, elma iyice birbirine işlemiş olacak. Muhteşem bir tadı olacak. Bir kase aldık. İçine toz şekerimizi, irmik, un hepsini boşaltıp harmanlayacağız. Sonrasında da bu karıştırdığımız kuru malzemeyi dörde böleceğiz. dört eşit parçaya. Elmayı da üç eşit parçaya böleceğiz. Bunları güzelce harmanlıyorum. Sonrasında dediğim gibi dört eşit parçaya böleceğim. Evet, üç tane bardağımız var bu durumda. Bir tane de kase alalım, kullanalım. Aynı bardaktan yok. Şöyle dörde bölmek için hepsine birer kaşık sırayla kuru malzemeden dolduruyorum. Eşit olsunlar diye. Evet, yanına bir tane daha koyalım. Kalanını da diğerlerine paylaştıralım. Israr ve inatla yerleştirdim yağlı kağıdımı. Şimdi şu ilk bardağı içine döküp kaşıkla ya da parmaklarınızla nasıl kolayınıza geliyorsa şu şekilde bir eşit şekilde dağılmasını sağlayın diyorum ama kendim eşit şekilde bir türlü dağıtamayı beceremedim. Evet. Bazı yerlerde tabii oldu herhalde. Çok merak ediyorum nasıl bir sanat eseri olacak acaba. Sonrasında elmayı da aslında üçe bölsek iyi olurdu ama herhalde göz kararı idare ederiz. Şöyle elmamızı da yayacağız. Onu kaşıkla değil de parmakla yaymak daha mantıklı, yoksa kuru malzemeyle karışacak galiba o.
Evet. Şimdi ikinci bardağımızı şöyle yavaş yavaş gezdirelim üzerine. Parmak uçlarımla bastırıyorum iyice malzemeler birbirinin içine işlesin diye. Ee, elma normalde rendelendiği zaman su bırakmaz bu kadar çok ama ben şeker koyduğum için su bıraktı. Tabii ki o en lezzetli yeri suyuna çıktığı için o suyu da harcamayacağım. Onun katında o suyu olduğu gibi boca edeceğim kalıbın üzerine. Bu şekilde katlarımızı yaptıktan sonra fırına vereceğiz. Son katımıza geçtik. Son katı da yaptıktan sonra yağ nereye koyacağımızı göreceğiz. Elmaların suyunu da bu arada şöyle döktüm. Şimdi doğruca yüz seksen derece ısıtılmış fırına götürüyoruz tartımızı. yüz seksen derecede elli dakikada pişti. Daha bir dakika bile olmadı. Fırından çıkartalım. Şöyle çok sıcak olduğu için parçalamadan almaya çalışacağım. İnşallah parçalanmaz. Biraz beklememiz lazımdı aslında. Gayet hoş, güzel görünüyor. Müthiş de güzel kokuyor. Dumanları üzerinde. İsterseniz üzerine pudra şekeri de serpip süsleyebilirsiniz ama ben zaten elmaya şeker koyduğum için artı olarak pudra şekeri koymak istemiyorum. Çok tatlı olur diye. O tarçının tadını almak istiyorum şekerden ziyade. Bir de çatal alıp şöyle bir bakalım. Evet. Dağılmıyor da gördüğünüz gibi. Kek gibi dağılmadan rahatça yiyebileceğiniz değişik, farklı, mis gibi kokuyor ve kolay da yapımı gördünüz.